Herkese merhaba. Bu haftaki videomda sizlere bir inşaatın toplam maliyetinden bahsedeceğim. Bir inşaatın toplam maliyetini etkileyen pek çok faktör var. Yani inşaatın katsayısı, inşaatın özellikleri, içindeki donanımlar, işte asansörünün olup olmaması, zemin iyileştirme olup olmaması gibi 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 pek çok faktör sayılabilir. Yani inşaatın maliyetini etkileyecek çok fazla faktör var. Ama ben sadece fikir oluşturması açısından standart konut tipi bir apartmanın maliyetinden bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Çok değerli büyüğüm Hamza Kocapınar'ın bir proje için teklif vermesi gerekiyordu. Proje zemin katı otopark, üst katları ise bir artı bir apart daire olan otuz apartlık ve iki blokluk üç katlı bir projeydi. Tabi teklif vermeden önce kalem kalem tüm maliyeti hesapladık. Esasında zaten şablonumuz var ve bu şablon sayesinde sadece metrajları ve güncel malzeme fiyatlarıyla işçilik fiyatlarını güncelledik ve durumu toparladık. Az önce de söylediğim gibi yani bir inşaatın maliyetini etkileyen pek çok faktör var. Örneğin dış cephe kaplaması, yani alüminyum kompozit kaplama mı olacak ya da işte silikon cephe mi olacak ya da işte biraz daha ateş tuğlası olsun veya dekoratif söve tarzında bir mix bir cephe mi olacak? Bu mesela oldukça önemli bir faktör. Gelelim zemin iyileştirmeye. Zemin iyileştirme çok çok önemli bir faktör. Çünkü örnek veriyorum, zemin iyileştirme maliyetiniz beş yüz bin lira oldu ve toplam inşaat metrekarenizde atıyorum bin metrekare olsun. Doğrudan zaten beş yüz lira birim metrekare maliyetinizi etkiliyor. E bunun dışında kullanılan malzemeler oldukça önemli. Yani sizin aldığınız kombinin markası ve özellikleri bile bu konuda oldukça birim metrekare maliyetini oynatacak. Tabii bunun dışında yapı kat alanı oldukça önemli. Bunu neden böyle söylüyorum? Örnek veriyorum. dört katlı bir projeniz var ya da beş katlı bir projeniz var. Ve her katta da dört tane yüz elli metrekarelik daire var. Yani sizin kat alanınız altı yüz metrekare. E şimdi siz buraya bir tane asansör koyacaksınız. Çekirdek bölgesine bir tane ortaya asansör koyacaksınız. E şimdi sizin kat alanınız diyelim ki yüz otuz metrekare. Başka bir örneğe geçtim şu an. E yapı kat sayınız yine beş kat olsun. Yine siz aynı asansörü koyacaksınız. Hal böyle olunca o asansörün maliyetini her kat için söylüyorum. Bir altı yüz metrekareye bölmek var, bir de yüz otuz metrekareye bölmek var. Yani bu bile oldukça birim metrekare maliyetini oynatan faktörlerden olacak. Tabii bir de belediyenin nizam şekli oldukça önemli. Ayrık nizam mı, bitişik nizam mı? Çünkü biliyorsunuz bitişik nizamsa, örnek veriyorum, sağ ve sol cephesi kapalıysa bu cepheleri pek bir işlem yapma şansınız yok. Ama ayrık nizamsa tabii dört cephede de siz işte atıyorum alüminyum kompozit cephe yapıyorsanız dördünü de yapacaksınız veya işte, e, o bölgelerde de ekstra imalatlarınız olacak. Bunun gibi pek çok kalemle birim metrekare maliyetinizi ve toplam inşaat maliyetinizi aşağı ve yukarı çekmeniz mümkün. Çok basit bir örnek, pencereleri kör kasa takıp takmamanız, çelik sıva veya kara sıva yapıp yapmamanız, hatta manto, mantolama imalatında kullandığınız malzeme, kullandığınız mermer, seramik, laminant kaplama, yani her imalat esasında sizin maliyetinizi zaten etkileyecek. Tabii şunu da söylemem lazım. Ucuzluğun sonu yok ama pahalılığın da sonu yok. Yani benim burada bahsedeceğim birim metrekare maliyetleri de tabii ki ne çok ucuz ne çok pahalı, standart bir konut tipi için biz Hamza Bey ile beraber hazırladık. Yaptığımız hesaplara göre şu anda güncel iki bin yirmi iki yılı Mart ayı itibariyle güncel birim metrekare maliyeti dört bin lira oldu. Bu birim metrekare maliyetine arsa payı dahil değil, ancak bu tutara K D V dahil. Bu tutarın içerisinde tüm belediye harçları, proje bedelleri, imalat kalemleri, işçilik tutarları, S G K sabit personeli vesaire her şey var. Ancak müteahhit karı yok. Dediğim gibi bu tutar sadece güncel maliyetlerle elde edilmiş maliyet. Ancak tabi biliyorsunuz bu maliyette her geçen gün değişmekte ne yazık ki. Hatırlayacağınız gibi geçen hafta bir kaba inşaat maliyeti videosu çekmiştim. Orada da kaba inşaatın birim metrekare maliyeti bin dokuz yüz otuz üç lira çıkmıştı. Tabi hal böyle olunca kaba inşaatın toplam inşaata oranı ilk defa bu kadar yüksek çıkıyor. Tabi bunun da çeşitli sebepleri var. Bunların başında da ne geliyor? Tabii ki Ukrayna-Rusya savaşından kaynaklanan çok hızlı bir şekilde yükselen demir fiyatları. Tabi çimento fiyatları da inanılmaz bir şekilde yükseliyor. Tabi bu da beton fiyatlarına yansıyor. Dolayısıyla esasında bu iki faktör doğrudan kaba inşaatın toplam inşaat içerisindeki oranını oldukça yükseltti. Ancak şu da çok net bir gerçek. Gelen doğalgaz zamları, gelen işte petrol zamları, şunlar bunlar. Aldığım fiyatlarda şunu görüyorum. Henüz ince malzemelerde bu zamlar fiyatlanmamış. Yani ince malzemeler, yani işte seramiğidir, laminantıdır, şusudur, busudur henüz son zamları görmemiş. Ve dolayısıyla bu dört bin liralık birim metrekare maliyetinde önümüzdeki bir ay içerisinde, iki ay içerisinde fiyatlanacağını ve daha da yukarı doğru, yukarı yönlü bir hareket yapacağını söylemek mümkün. Peki böyle olunca ne oluyor? Yani aslında olaya başka bir açıdan bakmak istiyorum. Şimdi yüz metrekare bir daireden bahsedelim. iki artı bir bir dairenin yapım maliyeti ne kadar oluyor? dört bin ile çarptığımızda bu dairenin yapım maliyeti dört yüz bin lira oluyor. E şimdi bu tutara arsa payı dahil değil demiştik. Tabii müteahhit karı da dahil değil. Öyleyse aslında asıl soru şu olmalı. Vatandaş yüz metrekare bir daireyi ne kadarı satın alabilir? Şu an optimum bir yerde. Şimdi müteahhit firmayı düşünüyoruz. dört yüz bin lira mal etti. Yani eski parayla konuştum. Yeni parayla dört yüz bin liraya mal etti. Şimdi arsa sahibiyle de velev ki yüzde otuz üç oranında bir anlaşma yaptı. E bu durumda arsa dahil metrekare maliyeti ne oluyor? altı yüz bin lira oluyor. Bunu nasıl hesaplıyoruz? Örneğin üç dairelik, yani üç katlı ve her katında bir tane daire olan bir yer. Yani örnek kolay olsun diye böyle söylüyorum. dört yüz bin, dört yüz bin, dört yüz bin. üç kat çarpı dört yüz bin dediğimizde bir milyon iki yüz bine burayı mal etti.
E şimdi yüzde otuz üç oranında anlaşma yapmıştı arsa sahibiyle. E kendisine ne kaldı o zaman? İki daire kaldı. Bir daireyi de arsa sahibine vermiş oldu. E böyle olunca bir milyon iki yüz bin bölü iki dediğimizde arsa dahil metrekare maliyeti, yani müteahhitin satacağı daireler için konuşuyorum, altı yüz bin lira oluyor. Biz bunu tabii daha pratik bir yöntemle yapıyoruz. Diyoruz ki dört yüz bin bölü sıfır altmış altı, yani sıfır altmış altı dediğim kendisine kalan oran. Böyle dediğimizde de doğrudan zaten altı yüz bin lira çıkıyor. Türk lirasının hızla değer kaybettiği bir ortam var. Her gün her şeye zam gelen bir ortam var. E şimdi altına veya dolara ya da işte herhangi bir yatırım aracına yatırım yapmak yerine inşaat yapıp işte satış riski, kriz riski, iş güvenliği riski gibi risklerin altına girip işte enflasyon oranından daha aşağıda bir kar elde etmesini bekleyemeyiz müteahhit firmanın. E dolayısıyla işte enflasyon oranı şu an resmi verilere göre farklı, sokağa göre farklı ama yani müteahhitin karı burada en dip noktadan bahsediyorum. En dip nokta yüzde elli olmalı. Bunun aşağısındaki bir rakamla zaten vatandaşın, yani müteahhit firmanın inşaat yapmasının şu koşullarda anlamı yok. E bu durumda ne oluyor? Bu dairenin satış fiyatı en az dokuz yüz bin lira oluyor. Konuya şu yüzden değiniyorum. İşte daire fiyatları inanılmaz arttı, şöyle oldu, böyle oldu, müteahhitler inanılmaz kar koyuyor falan. Hayır. Durum o şekilde değil. Durum şu an her malzemenin fiyatının artması, işçiliklerin fiyatının artması, dolayısıyla da inşaat yapım maliyetlerinin artması, bunlara bağlı olarak da daire fiyatlarının artması olarak karşımıza çıkıyor. Genel birkaç örnekten bahsedelim. İşte beş katlı on daireli bir bina yapacağım. Ne kadara mal ederim? Yine çok sık sorulan sorulardan biri. Ortalama yüz metrekare kat brütü olan on daireli ve beş katlı bir apartman için düşünelim. Toplam inşaat alanı bin metrekarenin dört bin lirayla çarpılmasıyla bulunuyor. Dolayısıyla da böyle bir binanın, böyle bir apartmanın maliyeti yaklaşık dört bin lira oluyor. Tabii bu değer dairelerin kat brütünün yüz metrekare olduğu varsayımıyla bulunmuş standart bir değer. Ama bakın en başta da söylediğim gibi sizin yapacağınız imalata göre bu değer çok yükselebilir veya bir miktar aşağı inebilir. E peki müstakil ev, villa, bunların maliyetine? Şimdi bu konuda da çok tabii villa yapıyorsanız özellikle pahalılığın yine sonu yok. Yani en baştaki konuya döneceğim. Ya da işte müstakil evde çünkü çok farklı imalatlarla karşılaşıyoruz. İşte çok özel seramikler, çok özel mermer kaplamalar, işte dış cephede bir şeyler, tabii bunun peyzajı oluyor, bir şey oluyor. Bahçenin büyüklüğü mesela burada çok önemli peyzaj konusuna giriyorsak. E şimdi ortalama örnek veriyorum yüz elli metrekare bir müstakil ev veya villa için maliyet normal bir apartman maliyetinin birim metrekare maliyetinden tabii daha fazla olacak. Neden? E, tek temel yapıyorsunuz, tek çatı yapıyorsunuz ama bir kat iki kat var yapı olarak. E, tabii burada temel kalınlığı vesaire değişiyor. Hani onlardan bahsetmiyorum ama küçük işlerde tabii ki birim metrekare maliyeti çok daha fazla oluyor. Bu nedenle müstakil ev, villa gibi yapıların maliyeti hesaplanırken şu anda birim metrekare maliyetini beş bin dört yüzden aşağı almamakta fayda var. Tabii bu altı bine kadar da gider. Bu verdiğim değerler tabii ki yine hani ortalama villa tipleri için bahsediyorum. Yani tabii siz çok çok özel bir şey yapacaksanız bu değerleri baz almayacağınız ortada.
Dolayısıyla yüz elli metrekare bir villa inşaatını sekiz yüz on bin liraya mal etmeniz mümkün. Tabii villa, müstakil ev tasarlarken genelde dediğim gibi özel imalat çok fazla olduğu için bu değer yukarıda gidebilir. Bu benim burada bahsettiğim değer tamamen tabii yaklaşık. Peki devletin resmi gazete aracılığıyla yayımladığı birim fiyatlar nasıl? Yani on sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yayımlanan resmi gazetede iki bin yirmi iki yılı yapı yaklaşık birim maliyetleri belirlendi. Burada şu konuya mutlaka değinmek gerekiyor. Bu yapı yaklaşık maliyetleri her geçen gün artıyor ne yazık ki. Ama bunun da bu arada resmi gazetenin de linkini şu an açıklamaya koyuyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Yalnız bu değerlerinde şu anda ne yazık ki piyasada karşılık bulmadığını söylemek mümkün. Bu resmi değerlere göre de üç A grubu yapılar için K D V hariç birim metrekare maliyeti iki bin iki yüz elli lira olarak belirlenmiş. Yani üç A grubu dediğimiz işte ticari amaçlı veya konut olup üç kata kadar olan, e, asansörsüz yapılar. üç B dediğimiz gruptaysa yapı yüksekliği yirmi bir buçuk metreden az olan konutlar ve ticari yapılar baz alınıyor. üç B grubu içinde K D V hariç birim metrekare maliyeti üç bin lira olarak belirlenmiş. dört A grubuna gelirsek de dört A grubu yapıların K D V hariç birim maliyeti üç bin iki yüz lira olarak belirlenmiş. dört A grubu da işte büyük alışveriş merkezleri, bin beş yüz kişiliğe kadar olan ibadethaneler ve işte yapı yüksekliği otuz buçuk metreden az olan konut binaları, idari binalar vesaire vesaire. Tabii bununla ilgili, e, resmi gazetede çok daha fazla ayrıntı var. Dediğim gibi bunun da linkini açıklamaya koyuyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Bir villa yaptıracaksınız veya müstakil ev yaptıracaksınız veya da bir apartman projesine gireceksiniz veya da çok farklı projeleriniz var. E bunlarla ilgili neye mal edeceğinizi bilmiyorsunuz. İşte hangi malzemeye ne kadar alırım, işte ne kadar metraja ihtiyacım var, yani kaç metrekare seramik alacağım ya da işte kaç metreküp betonum gidecek, kaç ton demirim gidecek vesaire. Tabii bunları bilerek bir projeye başlamak çok daha farklı olacak. Ne kadara mal edeceğinizi bilerek başlamalısınız bir projeye ve dolayısıyla da bunlarla ilgili eğer problem yaşıyorsanız şehrinizde bulunan bir inşaat mühendisinden mutlaka teknik destek almalısınız, mutlaka danışmanlık almalısınız. Bu konuda da eğer tanıdık bir inşaat mühendisiniz yoksa şehrinizde bulunan inşaat mühendisleri odasına başvurabilirsiniz. Bu şekilde de sorununuzu çözebilirsiniz. Bu konuda genelde vatandaşlar doğrudan mimarlara gidiyor. Evet, mimarlara da gidebilirsiniz ama ne yazık ki piyasada şöyle bir gerçek var. Siz mimarlara işi verdiğinizde, paket halinde işi verdiğinizde, yani işte elektrik projesini de sen onaylat, işte statik projesinde yani inşaat mühendisinin yapması gereken projeyi de sen hazırlat dediğinizde şöyle oluyor. Mimar tabii ki en ucuz teklifi veren inşaat mühendisiyle çalışmayı tercih ediyor. Çünkü sonuçta bu bir ticaret ve o da kar amacı güdüyor.
Ancak şurada vatandaşın atladığı bir nokta var, o da şu. Şu an demirin tonu on altı bin lirayı geçmiş durumda. Haliyle en ucuz fiyatı veren inşaat mühendisi size en ekonomik çözümü sağlayacak inşaat mühendisi olmayabilir. Yani sizin işinize sizin düşündüğünüz kadar önem vermeyebilir. Burada şu sonucu çıkarmanızı istemiyorum tabii ki. İşte iyi inşaat mühendisi az demir çıkarır olayından bahsetmiyorum. Ama sizin projenize özenilmesi veya özenilmemesi arasında dağlar kadar fark çıkabilir ve dolayısıyla da bu sizin maliyetlerinizi şişiren bir faktör olabilir. Ben böyle konularda mutlaka inşaat mühendisiyle anlaşılmasını tavsiye ediyorum. Ve inşaat mühendisiyle anlaşırken de mümkün mertebe hatta pazarlık bile yapmayın ki o sizin işinize özensin derim. Bu da benim kişisel tavsiyem. Bir inşaat mühendisine ne kadar para vermeniz gerektiğiyle alakalı da yine bir linki açıklama bölümüne bırakıyorum. O linkteki programı indirerek de inşaat mühendisine vermeniz gereken proje bedelini hesaplayabilirsiniz. Bu videomda sizlere bir inşaatın toplam maliyetinden ve birim metrekare maliyetinden bahsettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.